Sakinlik, doğa, yeşillik, daha çok huzur. Tek gidiş amacım bu. Kendimi dinlemek, huzur bulmak, yürüyüş yapmak. En güzeli yürüyüş, bol bol yürürüz. Her gittiğimiz yerde yürüyoruz.
Kamp benim için günlük hayatın stresi ve iş stresinden kaçmak, biraz kafa dinlemek için sevdiğim bir hobi. Genelde hobi amaçlı kamplara gidiyorum.
Kamp benim için özgürlük, doğayla bütünleşmek, şehrin kalabalığından uzaklaşmak demek. Ormanın o eşsiz kokusunu soluyarak uyumak gerçekten ruhumu ve zihnimi dinlendiriyor.
Kamp benim için dinlenmek, sakinlik, birazcık daha böyle o kargaşadan uzaklaştım, kendimi dinlediğim bir yer.
Rahatlama. Günün stresi, ayın stresi, işin stresi, her şeyin stresinden uzaklaşma. Yatışta değil de aslında böyle bir haşır neşir olayım, böyle meşguliyetim artsın hesabı. Ama kafayı boşaltayım.
Kayseri Sarımsaklı Barajı'nda. O abim götürmüştü beni kendi arkadaşlarıyla. Zaten kampla tanışmamın vesilesi de abim. Kendi arkadaşlarıyla ben biraz daha işin vahşi yönüyle ilgilendim. Odun parçaladım. Daha çok ateş yakan gruptaydım ben. Biraz enerjimi attım orada. Maske enerjimi hissetmiştim.
Bir sağanak yağışa denk geldik biz ve benim ilk kampımdı. Yani mahsur kaldık çadırda. Hani çok kamp olmadı zaten benim için.
Çadırın su geçirmedi ama.
Çadırım su geçirmedi. Evet, hani o konuda ekipmanımız sağlamdı ama yağmur yağdığı için aynı zamanda yemek de pişiremedik. Evet, biraz <laughs> hani çadırda nasıl oturulur tecrübesiydi.
İlk kampımı üniversiteye hazırlanırken Ankara'da 2001 senesiydi. Ankara'ya yaklaşık 70 kilometrelik bir milli parkta yapmıştık. Programsız, plansız bir parktı. Hatta gittiğimizde bir yoğun yağmura yakalanmıştık. O yoğun yağmurdaki gayret ve macera, mecburiyet, çaba içimdeki ilk kamp tutkusunu oluşturdu diyebilirim.
İlk kampımı hatırlıyorum. Mustafa'yla gitmiştik. Sarımsaklı Barajı. Kayseri imkanları. <laughs> Yapacak bir şey yok. <laughs> Su var diye oraya gittik. Abi 2-3 kişilik çadırda 4 kişi yattık. Bir de işte ilk kamp olunca yorganla falan gitmiştik böyle. Gece soğuk olur, işte sudan eser diye. Sabah uyandığımda cımcılıktı bütün <laughs> vücudum.
Hatırlıyorum. Çok rezildi. Dünyanın en ekipmansız kampı, hiçbir şeyim yok. Ve ilk kampımı Bodrum'da yaptım, Cennet Koyun'da. Çadırım tek tente, matım var sadece. Ya mikrodalga gibi bir çadırla yaşadım. 2 gün onda kaldım, çok sıcaktı. Hiç keyifli değildi. Şimdi daha çok ekipman, daha kaliteli ekipmanlar, daha rahat ve daha konforlu.
Kendimi yalnız hissedeceğim 2-3 arkadaşımla. Ya böyle 5-6'yı geçmemeli kampa gittiğimde.
Kalabalık.
Minimum 3-4 kişi. Çünkü sohbet muhabbet için gidiyorum. En azından bir ekip olsun, akşam vakit geçireyim.
Yalnız kampla kalabalık kamp yapmak, ikisinin de hissiyatı çok farklı. Benim favorim yalnız kamp yapmak. Yalnız kamp yapmayı özellikle seviyorum. Motosikletle gittiğim zaman çok keyifli oluyor. El değmemiş doğada kimsenin, daha doğrusu az bilinen yerde kamp kurmak çok keyifli oluyor. Kalabalık kamp yaptığın zaman dostlarla sohbet, paylaşılan anların kıymeti çok değerli.
Kalabalıkla. Arkadaş grubumuzla gidiyoruz zaten genelde. Hani kalabalık olduğu zaman daha iyi oluyor. Çünkü dediğim gibi hani dinlenmek için gittiğimiz için hani o ekiple birazcık daha anlaşabildiğin insanlarla olmak daha iyi geliyor.
Çok kalabalık olmamakla birlikte çekirdek arkadaş grubuyla. Yalnız kampı çok tercih etmiyorum.
Yemek. Yani gittiğim kamplarda yemek dışında çok bir şeyle ilgilendiğimi söyleyemem. Sürekli yemek yaparım. Zaten çevremdeki herkes bundan şikayetçi. Gittiğim zaman başka kimseye yemek yaptırmam. Gittiğimde çadırımı kurarım, yemek yapmaya başlarım. Bitene kadar devam. Saç kavurma tek geçerim. İki kamptan biri sac oluyor genelde.
Mangal. Olmazsa olmazımız mangaldır. Ateşte o et pişecek benim için.
İyi yemek yapan arkadaş ekibim kampın olmazsa olmazı benim için.
Kamp yaparken olmazsa olmazım kesinlikle çadır. Rüzgara ve yağmura dayanıklı bir çadır olmazsa olmaz. Onun haricinde tulum, uyku tulumu ve tabii ki sabah uyandığımda kahvemi sıcak tutacak kahve termosu. Su kaynağına yakınlığı çok önemli. İçilebilir su kaynağına yakın olması benim için çok önemli. Arabayla veya motosikletle gittiğim zaman kamp alanının ulaşılabilir olması da çok önemli. Yani acil bir durumda bana ulaşılabilir olması önemli benim için.
İlk önceliğim güvenlik. Kolluk kuvvetlerinin ulaşacağı bir yer veya ben zaten çoğu zaman kampa gitmeden önce bölgenin kolluk kuvvetine bilgi veririm. İkinci önceliğim de tuvalet olması.
Yakınlarımda bir su birikintisi, göl, akarsu, nehir vesaire. Eğer su yoksa mümkün olduğu kadar az insan. Yani gittiğim ekip dışında başka kimse olmasın, varsa bile bir tık daha uzağımda olsun.
Benim için çok özellikle olmasına gerek yok ya. Çok soğuk olmasın yeter. Arazinin şartları falan önemli değil. Öyle benim tuvaletimi şurada yapamam, işte ateşi burada derdim yok. Gerekirse karnımı ateşi çadırın içinde yakar yine <laughs> yerim.
Daha sakin olması mümkünse. Ben oraya dinlenmeye gittiğimiz için birazcık daha sakin ve mümkünse çok ağacın olduğu gerçekten böyle ormanlık dinlenebileceğim bir yer. Aynen.
Ağaç olsun.
Samimi, sessiz, sakin. Takılalım orada biz.
Güzel olan her yer. Kastamonu Bozkurt. Eğitim değil de göreve gitmiştik orada. Ama bireysel çadırlarımız vardı, ikişer kişilik. O harikaydı orası abi ya.
Güzel olan her yer benim için. Bir şekilde çözülür yani. Çok önemli değil ama Sessiz, sakin olması daha önemli benim için.
Güzel olan her yer ama kamping pratik. Pratik bir kamp yapmak istiyorsan kamping çok ideal. Ama dediğim gibi az bilinen yerlere gitmek benim favorim. Yani tamamen doğayla bütünleşik bir yaşam tarzına adapte olabiliyorum.
Dediğim şartları sağlıyorsa güzel olan her yere giderim. Tesise ulaşacağım yer yakınsa her yere kamp kurarım.
Güzel olan her yer. Hiç fark etmez. Çanakkale'den Mersin'e kadar her yerde kamp yaptım. Balıkesir, İzmir, Bodrum, Antalya. Git ya şöyle söyleyeyim. 10 koyun altısını görmüşümdür. O yüzden kampingden ziyade biraz daha doğayla iç içe. Her şeyimi hallederim. Tek sıkıntı burada duş almak oluyor. O da eğer deniz varsa problem değil.
Komik değil ama işte trajikomik biraz o yağmurda mahsur kaldığım ilk kampım. Hani ben 2 yıldır aktif kamp yapıyorum çünkü öyle çok fazla bir deneyimim olmadı. Ama yağmurda mahsur kalmam birazcık trajikomikti benim için.
Bolu Yedigöller'de cips yiyorduk masanın üstünde. O ara bir uzaklaşmam gerekti çadırdan. Geldiğimde cipsin içinden sincap çıkmıştı.
Kamping sırasında olmuştu. Adrasan'daydık. Gece 3 sularında bana yakın olan çadırda kalanlar kafasına vur, kafasına vur, öldür falan diyorlardı. Meğer çadırların altına ya akrep girmiş ya yılan girmiş. Onu öldürmeye çalışıyorlardı. Bizi de bayağı bir paniğe sürüklemişti.
Cennet Koyu'nda benim hayatımda bu kadar eğlendiğim bir an olmadı büyük ihtimalle. 7-8 kişilik domuz sürüsü bizle beraber bir geceyi geçirdiler. Biz onlarla beraber bir geceyi geçirdik. Yanımızdalar. Yemeğimizi veriyoruz. Sohbet ediyorlar bizle. Çok ilginçti ve o gece çok mutlu. O beraber uyuduk. Ya çadırımın 2 adım yanında 3-4 tane domuz beraber eğlendik.
Biz ciddi adamlar, biz öyle komiklik olmaz biz. <laughs> Ne iş yapıyorsak ciddiyetle yaparız.
Yarın kampa gidiyoruz. Eğer zaman ve mekan sınırım yoksa Antalya. İztuzu plajı. Kamp yasak. Resmi olarak kamp yapabileceğim bir yer değil. Ama ormanın içinde net yapmayı isterim. Çünkü en son gittiğimde yapamadım.
Bolu Yedigöller. Su seviyorum gittiğim bölgede. Su olması benim hoşuma gidiyor görüntü olarak. Ağaçların içi, orman, ortam, doğa güzel. En güzeli telefon çekmiyor günün belli saatlerinde. Tamamen kendi amacıma yönelik kamp kurabiliyorum orada. Uzaklaşabiliyorum her şeyden.
Karadeniz yaylalarını düşünüyorum. Daha önce gittim, aile gezisi olarak gitmiştik. Eşim Ordulu. Kamp için gitmedim ama kamp yapılabilecek birçok alan gördüm. Karadeniz yaylalarının tepelerindeki o sis ve Karadeniz'deki o yeşilin her tonu çok çekici. Bunu iddia ederek söyleyebilirim. Dünyanın birçok yerinde de yani nadirdir o yeşilin tonu.
Ben hayal kurmayı bıraktım. Kampa gidiyoruz, tamam, sorgulamam abi. Yanımda zaten birileriyle gittiğim için. Ya nerede yapmak istiyorsunsa soru, Everest olur, Alpler olur. Orada böyle bir sağlam bir kış kampı yapmak istiyorum. Ya böyle daha tepe olsun hani, böyle iklim şartları falan zorlasın beni istiyorum aslında.
İlk hedefimiz oraydı. Ben daha hiç gidemedim. Başkonuş'a gitmek istiyorum. Şu an yarın gidecek olsam ilk önce oraya giderim.
Yıllık izni mi?
Ne yiyeceğimizle ilgili. Hani oradaki yapacağımız alışverişi planlıyoruz daha çok. Bir de onları nasıl saklayacağımız.
Yemeği. <laughs> Ne yiyeceğim önemli benim için.
Rota ve hava durumuna göre ekipman seçimini çok planlıyorum. Birçok kampsever hava durumunu kontrol etmeyebilir ama ben motosikletle çıkmayı önceliğim haline getirdiğim için hava durumunu kontrolü benim için çok mühim.
İlk sorduğum soru JBL. Eğer müzik ekipmanım yoksa bir eksi zaten. Yani planladığım şeyler genellikle ekipmanlar. Bunların başında <laughs> standart çadır, yatak, şişirme pompası geliyor. Dördüncü, beşinci sırada herhangi bir müzik ekipmanı.
Tulumumu alırım ben. Net. Uyku tulumumu alırım ben çok net bir şekilde. <laughs> Hayır, kış kampı zaten yapmıyorum ben. Tamamen kendi sağlığımdan kaynaklı. O yüzden uyku tulumumu alırım ilk önce, üşümem.
Bıçak. Birkaç tane bıçağım var. Olmazsa olmaz ikisini alırım en az yanıma. Bir tanesi böyle hani maceraya gireriz, bushcraft yapalım falan böyle. Keselim, biçelim. Alet edevat onunla yapalım. Sonra zaten genelde olmuyor ama kullanmak hoşuma gidiyor. Hiçbir şey bulamazsam ağaç yontuyorum.
Kafa lambamı koyarım, çadır lambamı koyarım. İlk önce ışığım var her zaman. Hala çantanın en dibinde duruyor.
Kamp çantamda ilk tabii ki çadır. Onun haricinde çok fonksiyonlu çakı. Yani Amerika'yı tekrar keşfetmenin bir anlamı yok, çakmak.
Hoparlör. Aynen, ilk aklıma gelen genelde hoparlör olur. Kampta müzik dinlemeyi severim.
Yer temizlenmeli. En net şey yani. Bence ilk sırada başka bir şey de geçemez önüne. Çadırımı kuracağım yeri belirlerim. Çadırımı kuracağım yerin altını temizlerim. Taş, böcek, ne bileyim ot, bunların olmaması gerekiyor.
Yönümü belirlerim. Bir de zemine bakarım. Çadır kuracağım zemine bir bakarım. Yönde rüzgardan etkilenmemek için. Türkiye'de genelde batı rüzgarlar etkilidir. Ya da sabah güneş çadıra nereden vuracak? Kapımı yönümü ona göre ayarlarım.
Yeri seçmek önemli orada. Daha düz mümkünse, hani eğimli olduğu zaman çünkü uyurken gece biraz problem yaratıyor. Onun için daha düz ve altının temiz olduğu bir yer. Yani ağaçların olduğu bir yer daha iyi. Hani suyun yanında ağaç varsa o çok daha iyi tabii ki ama hani bizim olduğumuz yerde o çok mümkün olmuyor. O yüzden hani sabah güneşin direkt hani vurmayacağı bir yer seçiyorum ya da.
Bence kamp kurarken ilk mıntıka temizliği yapılmalı. Daha evvelki kamp yapanların artık çöpleri maalesef alanda oluyor. Onların temizliği. Hayvan ölüleri varsa mutlaka toplanmalı veya gömülmeli. Çünkü hayvanları çeker. Vahşiyle, doğayla iç içe olduğumuz için onların alanına gidiyoruz haliyle. Mıntıka temizliği yapıldıktan sonra hemen çadır kurulumu yapılmalı. Çadır kurulumundan sonra da ateş ocağının yeri hazırlanmalı.
Kamp kurarken bence zemin etütü. Bu da şey oldu böyle sanki. <laughs> İnşaatçı gibi oldu ama ya ben eğimli yerde çok yatmak istemiyorum eğer şartlar, gittiğim yer uygunsa, seçeneğim varsa. Yoksa hani dağda da yaparız. Ondan yana problem yok. Düz olmalı ya. En azından yattığım yeri destekleyebileceğim bir şekilde olmalı.
Sabah böyle gün doğumuyla uyanıp güneş ışığının bana göre gün içerisindeki en güzel açısını yakalayıp fotoğraf çekmek. Akşam da oturup ateşin başında yıldızları izlemek. O ışık kirliliğinin olmadığı o an sanki yıldızlara dokunabilecek gibi hissediyorum.
Arkadaşlarımla birlikte orada müzik dinlemek, ya ateşin başında, o gece sohbetleri. Orası çok keyifli benim için.
Ateş başında oturmak. Sohbet, muhabbet böyle işte içeceğini içen içeceğini içer, yemeğini yiyen yemeğini yer, öyle goy goy sabaha kadar.
Yemek yapmak ve sohbet etmek. Çünkü yemek yaptıktan sonra yani yemek ortalama 2 saat sürse kalan kısım sohbete geçiyor. Yani akşam saat 8.30-9'dan gece 2'ye kadar sohbet.
Ateşbaşı muhabbet. Kamp ateşinin etrafında arkadaşlarla muhabbet. Güzel de bir kahve demlenir ateşte. Kahve eşliğinde arkadaşlarla muhabbet.
Abi bir sürü seçeneğimiz var. Saç kavurma, köfte, et, Adana mümkünse varsa güzel olur. Sabah kahvaltısı, sucuk sote olabilir, menemen, zeytin, peynir, mümkünse çay, kahve, bunlar olmazsa olmazlar.
Abi T-bone. Orta pişmiş. Üstüne de böyle işte YouTube'da gördüğümüz kadarıyla kekik nane şöyle serpiştirdin mi? Bir de tuzu böyle dümenden. <laughs> O iyi oluyor. Ya lüks değil de bir iş yapıyoruz, adam akıllı olsun hesabı yani. <laughs> Her gün T-bone yemiyorum sonuçta.
Kamp yemeğinde olması gereken güçlü kokular yaymayan yemekler yapmak aslında. Benim favorim makarna ve salata. Hem doyurucu hem sağlıklı, hafif. Akşam da köz başında patates.
Genelde et. Ateşte pişmiş antrikot, pirzola. Aldığımız keyfi Nirvana'ya çıkartalım. Kendimizi ödüllendirelim. Pirzola, antrikot tarzı ateşte pişen etler tercihimdir.
Orada köfte benim için. Aynen köfte. Kahvaltıda çok basic benim için, hani peynir zeytin olması yeterli ya, öyle bir kriterim yok benim. Kahve olursa ama hani uyanış kahvesi o önemli benim için sadece.
Yalnız çıktığım zaman ben yapıyorum haliyle. Genelde pratik şeyler götürüyorum. Kalabalık olduğu zaman da herkes bir işin ucundan tutuyor.
Yemekleri eğer dediğim gibi et pişecekse ben yaparım. Ekipte kimseye bırakmam. Ama böyle işte sabah kahvaltısıymış, yumurta, işte çay demleyeyim, onları sevmiyorum. Ya et pişireyim çünkü hani ben pişirdim bu eti, ben yap. Sanki eti ben icat etmişim gibi o hava hoşuma gidiyor. <laughs>
Genellikle ben yaparım. Ben yapmıyorsam da el lezzetine güvendiğim en iyi kişi ortamdaki.
Gittiğim ekibe göre değişir. Ben genelde ateş yakan kısımdayım. <laughs> Benden daha iyi yapan biri varsa o. Ama öyle bir net göre aşçımız yok ekipte. Ben ateş yakar, odunumu kırar, yemeğin pişmesini beklerim.
Yemekleri ben yapmıyorum. Genelde gittiğim arkadaşlarım yapıyor. İyi yemek yapan insanları tercih ediyorum ben de giderken. Ben ellemiyorum kampta. Ben dinleniyorum.
İki çeşit var. Bunlardan biri eğer donuk ürünse büyük buzdolaplarına, pasif buzdolabı, aktif buzdolabını kullanmıyoruz. Eğer daha butik şeylerse alüminyum folyolu çantalar.
Malzemeleri termal taşıma kabı ve buz aküsü yardımıyla. Bir de et olunca baktık bozulacak gibi güneşe seriyoruz, kuruyor ya. Kuru et yiyoruz, yapacak bir şey yok. İnce ince dövüp.
Yemek malzemelerini kendi kabında hava geçirmeyen kaplarda saklıyorum. Tabii onları da çadırın içinde muhafaza ediyorum.
Buzdolabı da kullanıyoruz ama o gittiğimiz gün sayısına göre değişiyor. Termos çantalar da idare edebiliyor bizi. Genelde onları kullanıyorum daha çok.
Yemek taşıma çantam var. Onun yeterli gelmediği seviyede organ taşıma çantasına benzer bir çantam var. Isı izolasyonlu. Onun içinde muhafaza ediyorum. Kamplara da genelde zaten aracımla gidiyorum. O yüzden alan saklama problemim pek olmuyor. İzolasyon kabının içinde yemeklerimi muhafaza edebiliyorum.